Evet arkadaşlar, bu hafta sizlere Dell'in 5300 serisi ikisi bir arada bilgisayar tanıtımını yapacağız. 5300'ün seri olarak i5 ve i7 olan ürünleri mevcut. Aynı zamanda üzerinde sim kart modülü aktif olan, yani dahil olan ürünler de mevcut. Bu ürün i7 özelliklerde 16 GB RAM'e sahip, sim kart modülü olmayan model. 512 GB'da M.2 SSD'si mevcut. Bu ürünleri Atom Bilgisayar sayfasından ulaşarak N11 mağazasından ve Atom Market üzerinden alabilirsiniz. Şimdi sizlerle beraber 5300 serisinin kutu açılımını yaparak incelemelerde bulunuyoruz. Bir adet power kablosu, şarj aleti Type-C girişli ve alışagelmişin dışında bir şarj aleti. Normal şarj aletlerinin dışında. Evet, bu şekilde bir kurulum ekranı geliyor arkadaşlar. Buradan sonra dil seçeneklerini yaparak ülke ve bölge seçeneklerine başlayaraktan devam ediyoruz. Q klavye metodu olduğu için Q klavye istiyorsanız ikinci klavye metodunu seçebilirsiniz. Daha sonra ikinci bir klavye düzeni eklemek istiyorsanız devam edebiliyorsunuz. Şimdi buraya atlıyoruz.